Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Evet, Coldwell Banker büyümeye devam ediyor. En kısa sürede Coldwell Banker Kalem Seferihisar'da açılacak. Brokerlarımız, en yeni brokerlarımız, genç brokerlarımız, dinamik brokerlarımız sevgili Muhammed Bey ve sevgili Abdullah Bey. Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle bir sizleri tanımak istiyoruz.
Tabii.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Muhammed Akcan. 94 yılından beri Seferihisar'dayız ailecek.
Hı hı.
Daha önceden yerelde kardeşiz.
Kardeşsiniz. Onu da söylemiş olalım.
Evet.
Evet.
10 yıldır yerelde bu sektördeyiz.
Süper.
Mavi'nin avantajlarından faydalanmak için MasterTürk çatısı altına geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Abdullah Bey.
Merhabalar. Hoş bulduk. Abdullah Akçan ben. Seferihisar'da gayrimenkul sektöründe dediğimiz gibi kardeşimle beraber 10 yıldır bu işi yapıyoruz. İnşaat sektöründe 35 yıldır babadan gelme bir şeyimiz vardı.
Hı hı.
Artık sistemin böyle biraz globalleştiğini, daha kurumsala ihtiyaç olduğunu biz de fark ettik. Büyümek istiyoruz.
Hı hı.
Bundan kaynaklı bölgede de en doğru olan firma Coldwell Banker'ı seçtik. Heyecanlıyız, bakalım. Güzel bir ofis yapıyoruz.
Kaç metrekare ofis?
1000 metrekare arsa içerisinde 215 metrekare tek katlı, güzel böyle sıcak, müstakil bir ev yapıyoruz.
Evet.
Sıfırdan bir tadilat yapıyoruz. Güzel bir ofis yapacağız. İşte kalem gibi bir ekip, kalem gibi bir ofis olacak.
Evet, harika.
Böyle.
Peki şu an bir danışman ekibimiz, kadromuz var mı?
Biz kemik kadro olarak 6 kişiyiz.
Yeni. Tamam.
Tabii bir ofisimizi kuracağız, düzene geçeceğiz. Ondan sonra bu alanda danışman, biraz seçiciyiz bu konuda.
Güzel.
İyi bir ekip oluşturacağız. İlk öncelikli hedefimiz yani o alanda 15-20 kişi olarak çalışabiliriz.
Seferihisar'da peki ağırlıklı olarak uzmanlık bölgemiz ne? Yani uzmanlık çalıştığımız hangi gayrimenkul tipi çalışıyoruz?
Ağırlıklı olarak şu,
Arsa, tarla mı?
kardeşim Muhammed gayrimenkulde daha çok daire ve lüks konut, villa üzerine çalışıyor.
Hı hı.
Ben arsa araziciyim. Kat karşılıklarına bakıyoruz.
Güzel.
İnşaat işlerini falan beraber yönetiyorduk. Tabii artık inşaat işlerini bırakıyoruz. Aile biraz kalabalık. Baba, amca, yeğenler falan devam edecekler.
Onlar da işin içinde olacak mı ofiste sizinle birlikte?
Biz yani gayrimenkul ofisimizde şöyle bir aile şirketinden ziyade profesyonel bir aile şirketi olsun istedik.
Hı hı. Hı hı.
Yönetici olarak işte ofis direktörümüz kardeşimiz ama ofis direktörümüz aynı zamanda kendisi eğitimler, seminerler veren, zaten ofis ve büro yönetimi alanında eğitimlerini almış, tamamlamış birisi.
Harika.
Onun dışında ailemizden başka bu gayrimenkul sektöründe başarılı olan birileri olursa bize ilave olacak. Ama şu an sadece alanında uzman, daha önce de bu işi yapmış, bizim piyasada da tanınan iki tane güzel transferimiz oldu. Güzel bir ekip kuruyoruz, sağlam bir ekip kuruyoruz.
Yani sadece burada ne kadar mal satarız, ne kadar para kazanırız değil de ne kadar başarılı olabiliriz, ne kadar ileriye taşırız bu işi.
Hı hı.
Yaşımız genç, çok erken başladık, çok avantajlıyız.
Kesinlikle öyle. Peki neden maviyi seçtiniz?
Neden maviyi seçtik? Siz bu işi iyi yapıyorsunuz. Yani bu işi reklam olarak da mı desem, ticaret olarak da mı desem ve sadece İzmir'de değil, yani Türkiye'nin birçok alanında bildiğim, tanıdığım iyi firmalar sizin çatınız altında. Bugün yani burada çok iyi iş yapan tanıdığım ofislerin %60-65'i Coldwell Banker'a transfer olmuş durumda. Oradalar. Biz de bu akıma kapılmak istedik.
Harika. Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Erhan Bey, bu satışın hikayesini biz sizden dinleyelim. Nasıl bu süreç sonuçlandı?
Satışın hikayesi, süreç güzel geçti bizim için süreç. Bölgede planladıkları ofisi sundular. Aklımıza böyle bir durum yeri gösterdiler. Bir dönüm arazi içerisinde şık bir ofis. Proje çok iyiydi. Farklı bir markayla çalışmalarını biz de istemezdik. O yüzden mutlu sona ulaştık.
Nasıl oldu ilk temasınız, iletişiminiz
İlk temas sistemden başvurdular ancak bölgede de çok fazla referans geliyordu zaten Abdullah Beylerle ilgili.
kendileriyle ilgili?
Aynen. Mevcut bizim ofislerimizden yönlendirmeler vardı.
Tavsiye edilen, referans edilen, referans olarak verilen.
Mevcut ofislerimizden. O açıdan biz de gönül rahatlığıyla gidip zaten görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Ofisimizde buluştuk. Ben gittim oraya ziyaret ettim. Sonrasında sözleşmemizi tamamlamış olduk.
Seferihisar güçlü olduğumuz bölge. Sizinle birlikte de gücümüzü, ağımızı genişletiyoruz. Aramıza hoş geldiniz. İnşallah nice yıllar, nice yollar birlikte güzel işleri imza atarız.
Evet, inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Evet.